Hocam dizlerimin sıvısı bitmiş, kemikler birbirine sürtünüyormuş ama size geldim diyorsunuz ki dizinde iltihap var. Nasıl oluyor? İltihap da bir sıvı değil mi diye bu aralar çok sık kafa karışıklığı yaşıyor hastalarım. Gelin bugün size diz kireçlenmesi konusunu bir özetleyeyim. Dizimizde kireçlenme dediğimiz tabloda aslında burada bulunan kıkırdak dokudaki zedelenmeler sonucunda ortaya çıkan burada kireç birikimi durumu, yani kalsiyum depozitlerinin birikimi durumu. Bu hastalıkta yaşlanmayla, kiloyla ya da majör travmalar sonrasında kıkırdak dokuda bir zedelenme, daha sonra kemik dokuda da bunun yayılması durumu ön plandadır. Bazı hastalarda kuru diz kireçlenmesi, bazılarında ise ıslak diz kireçlenmesi olur. Ne demek bu? Bazı hastaların dizinde herhangi bir yangı, enflamasyon oluşmazken bazı hastalarda ise diz içerisinde yangı oluşur ve burada aynı yanık gibi sıvı birikmesi olur. Burada tedavide en önemli şey bu dizlerde sıvı var mı yok mu bunu ayırt edip öncelikle bunun tedavisini planlayıp daha sonra diz eklemini koruyucu enjeksiyonlar ya da kök hücre tedavileri yapmak gerekir.